Bagajı aç bagajı.
Aşkımsın. Kuzeyli sen nereye gidiyorsun? Aşkım. Kuzeyli sen nereye gidiyorsun? <laughs> Birazcık şey yaptı. <laughs> Evet, hoş geldiniz. Haydi paylaşalım. İnanmıyorum, seksen bir kişi olduk. Anında görüntü. Harikasınız. Harikasınız. Evet, bol bol herkes nazar boncukları atsın. Evet. Evet, bagajları hemen hazırlanıyor. Babaannesi, yengesi, Kuzeyli, annem. İyi yolculuklar dileyeceğiz birazdan. Sen nerelere gidiyorsun bakayım? Çok tatlısın sen. Evet, bal oğlumuz o, o bizim. Haydi arkadaşlar, yayını paylaşalım bakalım. Bal küpümüzü görün. Yolun açık olsun demiş kuzum. İnşallah, inşallah. Dualarınızı eksik etmeyin. Dubai Prensi geliyor. Hayırlı şifalar olsun demiş. İnşallah. Ben yayındayım. Siz çekilin resim. Bol bol çekilin. Bal küpü. Annesi azıcık güneş geliyor. Birazcık şeyi indir istersen. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet. Balonlarımız da hazır tabii yanımızda. Evet, öyle ters daha iyi. Evet, süper. Evet, burada böyle daha iyi olur. Yolun açık olsun demişler. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Gerçekten e, dua eden, bir T L'sini bile geçen bu kampanyaya, bu çocuğumuza şifasına gönderen herkesten Allah razı olsun diyoruz. <laughs> Evet, biraz şaşırdı şu an, şaşkın.
Kuzey Ali, sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Hadi bir gül bakalım. Herkese bir gül bakalım. Gül bakalım. Herkes seni bekliyor. Evet. Herkes burada, babası. El sallayalım. Evet. Kuzey, sen nereye gidiyorsun? Dubai'ye mi gidiyorsun? Şifa bul inşallah. Rabbim şifa versin. Korusun, kollasın seni. Ben hepinizin yanınızdayım. Yani yerinize buradayım arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki çok yakında oturuyordu bana. Yani öyle bir e, gerçekten duygularımı tarif edemiyorum şu an kendim bile. E, dokunmayın ağlarım. <laughs> Şaşkın ördek, evet. İnşallah koşup oynadığın zamanlara denk geleceksin inşallah. Ano no no no. Abisi. Ano ya. <laughs> Özleyecek abisi, öpüyor ona. Dedesi. Fesit dede. Öp öp. Gelince elini öpecek. Bol bol harçlık ver- vereceksin. Oy kuzu kuzu kuzu. Canlı yayındayız gençler. Evet, resim çekilin ailece. Sen de gir. Evet. Evet, Dağgül ailesi. Evet, çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Abla beni de birkaç tane çeksene ya.
Bir dakika. Hem canlı yayını, bir dakika. Şunu tutayım. Balonlarım uçmasın. Bir dakika. Evet, canlı yayında hem de foto çekeyim. Haydi durun. Allah dede ayrılamıyor. Dede geç dede. Ay hadi poz verin. Bir dakika. Haydi çekiyorum. Evet. Çektim. Çektim. Aşkım. Evet, balonlarımız uçmasın. Kuzey Eli.
Araba. Arabanın içinde bir şey unutmadım.
Ne görüşürüz.
Mehmet. Arabanın içinde bir şey unutmadım.
Abi görüşürüz.
Evet, balonlar uçsun arkadaşlar. Uçarak git, koşarak gel demişler. <laughs>
Biraz. Tamam ya.
Duygusal anlar yaşıyoruz burada. Yani şifaya gidecek inşallah. Yani gerçekten.
Öyle yap.
Sonradan gelecek varsa içeride E, F, F, G kontarındayız. Ya F'de ya G'de buluşuruz.
Evet.
Alo. Ben
Evet maşallah alalım arkadaşlar.
yani yolcu bana
Aslan oğlum benim demiş. Fırat Bey, Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki Kuzey eliyle tanıştık.
hemen
Hiçbirimiz tanımıyorduk bakın. Yani benim şansım sadece aynı mahallede olmam.
giden yolcu ama girişte beni görürsünüz zaten. Aa tamam güvenli güvenli sağ yana sağ yana.
Diğer çocukların lütfen ellerinden tutun, bırakmayın, olur mu? İnşallah, inşallah şifa olsun.
Tamam hadi.
Dubai Prensini gönderiyoruz.
Hadi hadi seyret seyret.
Kim hadi? E tamam sen arabayı otoparka bırak.
Ha erkoc hat.
Otoparka, otoparka gerek.
Erkoc hat abi. Erkoc hat.
He?
İnşallah tüm çocuklara, tüm çocuklara nasip olsun inşallah.
He?
Bu araba burada çekerler mi? Ha Miraç görüşürüz. Gel öpeyim.
<laughs> Evet, yeğeni de güle güle diyor.
Ne? Lan burada söylemesi lazım.
Hadi geç. Gecikirsiniz hadi.
Evet, duygusal anlar bunlar, bunlar sevinç gözyaşları, aylarca, yıllarca çocuklarına, bebeklerine, yeğenlerine bakan ailenin sevinç gözyaşları. İyi ki varsınız. Evet, gönüllülerimiz iyi ki varlar. Gönülden yapalım bunu. Evet, hep beraber gidelim şöyle.
Aynen.
Evet, biz de gidiyoruz. Ben de uçuyorum Dubai'ye dermişim. Gel bakalım. Evet, buradan da bavulları gidiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Hem, hem makineleri. Şifa bulup geleceksin inşallah. Kuzum benim. Rabbim seni korusun, kollasın. Şöyle bakın arkadaşlar. Dış hatlar girişi. Bir soru gördüm. Kim soru atmış? Bir dakika. Bekle Dubai. Prensin geliyor.
Otur, otur bakalım, otur. Çok şaşırdım, nereye geldim diye bakıyor şimdi sen değil mi? Burası neresi? Şöyle. Tamam. Evet. Önce aile. Onu, onu hiç şeyden, makineden geçirmeden. Evet. S M A hastası bebeğimiz. Ha, tamam. Tamam. Şu hemen arka tarafta. Tabii kontrol yapılacak arkadaşlar. Haklılar. Ee, Çiçek'in, Ceyda ve ekibine sonsuz teşekkür ediyoruz. Görüyor musunuz şu çantanın güzelliğini? İyi ki varsınız. Arkadaşlar listeye bakı-, bakamıyorum kimler var ama. İyi ki buradasınız. Evet, C B'ye doğru gidelim.
Oluru var gibi.
Pardon. Hayır, S M A'sı. Kapalı zaten ekran. Şöyle kapatayım.